Pazar, ben Zekayi Isin, çekimi yapan Süleyman Isin. Son bölüm olarak bu Süleymancılık kitabı ile ilgili birkaç mesele anlatmak istiyorum. Bu kitabı ben yazmam için e, dört sene uğraştım. Yazdım, matbaa bulamadım. Oraya gittim, buraya gittim. Bütün matbaalara dolaştım. Herkes bunlarına korkusundan bunu bas, basamadılar, çekindiler. Parasını verdiğim halde, sözleşme yaptığım halde bu kitabı bastıramadım. Sonunda Konya'da bir arkadaşa bastırdık bunu. Şimdi kardeşlerim, bu kitabı okumadan, arkası önü böyle. Yani ikinci kitabı bastırdım ben. Bunun ismi de aynı Mavi Takkeli olarak ikinci kitap basıldı. Okuyorum yayınlarından Turhal Tokat'tan. İkinci kitaba da bütün belgeleri koydum. Fotoğraflar, belgeler koydum ama bunda sadece bilgi olarak ilk kitabımı basmıştım. Bu kitabın içerisini okumadan çok kişiler bana yorum yazıyorlar da veya tepki gösteriyorlar. Yani bu kitabın ben en azından bir baş şey, şeyini, içindekileri size okuyuvereyim, söyleyivereyim. Yani bu kadar uğraştım, bu kadar şey yaptım ki burada diyor ki mesela e, Süleyman Efendi'yi tanıyalım. Süleymancıların Hitler hayranlığı. Süleyman Efendi kimdir? Süleyman Efendi ismiyle yapılan ticaret. Ahmet Deniz Olgun neden evlenmedi? İtikat ve iman bozukluğu. Süleymancılıkta rabıta ve imtiyaz zinciri. E, küre, e, küfre giren söylemler, siyaset ilişkileri, binaların mülkiyeti, arsalar, işte gelir kaynakları, örgüt evliliği, iç edilen kurbanlar, baş lider Ahmet Bey çıkıyor. E, dev, devlete sızma, nasıl bir eğitim? Bunlar böyle yazdım, sıradım buraya kadar. Efendime daha devam ediyor. Başkanlık seçimi nasıl oluyor? Teşkilatmanın faydalı, teşkilatmanın faydaları, ticari işleri, Süleymancılıkta aforoz uygulaması, işte efendim buna benzer ve kaçakçılığı, Diyanet imamları Müslümanları Müslüman olarak görmüyorlar. Bunları bu kadar uğraştım, yazdım. Hiç olmazsa bu kitabı bir okuyun da deyin ki Zeki Efendi bu kitabı sen yazdın ama bunların şurası yanlış, burası doğru, e, şurada bir hatan var, e, bu hatanı düzeltebilir misin diye bana bir teklif gönderin, bir şey söyleyin. Yani bu kitap yazılmış, emek çekilmiş. Kitabı okusunlar, oku, okusunlar, okuyanlar okuduktan sonra desinler ki bana, ya abi sen yanlış yapıyorsun, böyle böyle bu doğru diye bir tek teklif de yok. üç dört ayda kitap piyasada, internet her tarafta reklam var. P D F'sine koyduk, herkes okuma imkanı var ama okuyup da biri bana tepki göstermiyor. Onun için bu kitabı tanı tanıtım için üçüncü videoyu çekmiş oluyorum. Bunun yanında ikinci kitap da geliyor. Bunun yanında benim Facebook sayfama ben başkanlık belgemi, Bina tapu belgelerimi doksan yılından iki bin on üçe kadar her ay bankadan yüz elli euro para kesilmiş her ayda olarak bunları iki bin üç senesinde yedi bin dokuz yüz lira ayda ödenmiş. Bütün yaptığım işleri hepsini koydum. Bunları okumadan etmeden herkes bana yediğin yemeğin, içtiğin çorbanın içinde işliyorsun. İşte böyle bir cemaate sen laf atıyorsun. Senin sorun şöyle. Efendime söyleyeyim, yecere gelen köpek cami duvarı işer. Bütün böyle karalmalara iş yürümüyor. Onlara ben kulak asmıyorum da en azından akıllı Müslümanlar. Ben Müslüman, Müslümanım diyenler. Bu Süleymancılar sizin dininizi, bizim dinimizi kullanıyorlar kardeşlerim. Benim İslam dinini bunlar kullanıp hedeflerine ulaşmak istiyorlar. Hedefleri de para, para, para. Artık bunlar dilenci gibi oldular. Ben de yirmi sene para topladım bunların adına. Çünkü biliyorum. Bunun haricinde internette o kadar videolar seyrediyorum. O kadar Süleymancılarla ilgili programlar seyrediyorum. Herkes e, gazete küpürlerinden, duyduklarından, arkadaşlarından, şuradan buradan aldıklarıyla program yapıyor. Ben gibi Süleymancıların içerisinde çoluğuyla çocuğuyla kırk sene kalmış olan ve işlerinden birisi domuz etine varıncaya kadar böyle işlerle yapmış olan kişi, Süleymancıların içerisinden çıkıp da bir kitap yazan kişi yoktur. Herkes böyle duyduğundan falan oraya buraya bir şeyler yazmaya çalışıyor. Ben on bir yaşımda dedem beni Süleymancı içerisinde koydu. elli üç yaşıma kadar bir fiil sanki bunlarla evli gibi idim. Bunlarla beraberdim. Teşkilatı iyi tanıyorum. Çekirdeğine kadar geldim. Başkanlık yaptım. Bütün büyük kademelerle görüştüm. Onun için lütfen bu kitaba değer verelim. Bu kitap bunların içinden çıkıp da yazdığım için önemli olması gerekir diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.